Bir öksürük yüzünden başlayan savaş. 1788'de Danimarka ile İsveç arasında tansiyon zaten yüksekti. İki ülke yıllardır sınırlar konusunda tartışıyordu. Ama ortada resmi bir savaş kararı yoktu. Derken bir gün Norveç ordusunun nöbetçi askerlerinden biri kuzeydeki karakolda şiddetli bir soğuk algınlığı geçiriyordu. Saat gece yarısını geçmişti. Sisli bir hava vardı. Asker bir anda şiddetle öksürdü. Bu öksürük sesi karanlık vadide yankı yapınca karakoldaki diğer nöbetçiler paniğe kapıldı. Düşman saldırıyor. Hiçbir saldırı yoktu. Ama yanlış alarm ateş açılmasına yol açtı. Karşı taraftaki İsveç devriyesi de vurulduğunu düşünerek karşılık verdi. Böylece iki taraf arasında tamamen masum bir öksürüğün tetiklediği çatışma başladı. Ertesi gün raporlar üst komutana gitti. Kimse öksürdük de yanlışlıkla ateş ettik diyemedi. Bunun üzerine taraflar karşılıklı suçlamalara girince olay büyüdü ve tarihe tiyatro savaşı olarak geçen küçük bir savaş patladı. Bu savaşta kimse ölmedi. Tarihçiler bu olayı şöyle özetler. Bir öksürük iki ülkeyi savaşın eşiğine getirdi ve bu olay insanlık tarihinin en saçma savaş nedenlerinden biri olarak kabul edilir.